Sofralarımızdan herkese merhaba. Bakalım bugünkü sofralarımızda Karadeniz'in hangi lezzetlerine yer vereceğiz? Bugün sizler için Rize usulü Karadeniz ispir fasulyesi yapacağım. Şimdi fasulye ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Aslında ben bu fasulyenin tarifini Rize seyahatim sırasında Karadeniz'in ve Rize'nin en meşhur esnaf lokantalarından birinde bir hafta boyunca çalışarak sırf bu reçeteyi alabilmek ve yapabilmek, kuru fasulyede uzmanlaşabilmek için ayırdığım bir vakitte öğrendim. Bu ispir fasulyesi, ispir biliyorsunuz aslında çok ispir fasulyesiyle küçük şeker fasulye çok karıştırılan fasulye cinslerinden biri. Ben bu fasulyeyi Rize'den getirtiyorum. Bu kadarken suda beklettiğimiz zaman neredeyse 1,5-2 katına kadar çıkıyor ve haşlandığı zaman yani 1 kilo kuru fasulye bir gece suda bekletilip ertesi gün haşlandığında 2 kilo 250 grama kadar çıkıyor. Sizler de hesaplama yaparken, yani biz 500 gram kuru fasulye ölçüsüyle veriyorsak sofranıza 1 kilo 1,250'ye kadar çıkacak bir fasulyeyi hayal etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla bir gece önce suda bekletmek, ertesi günde o beklettiğimiz suyu mutlaka süzmüş olmamız gerekiyor. Süzdükten sonra fasulyeleri haşlıyorum. Ama haşladığım zaman tamamen dağılmasına ve çok fazla şişmesine izin vermiyorum. Yarı pişmiş haldeyken, şimdi işte tam o aşamada biz daha önce koyduk ve haşlamaya başladık bile. Yarı pişmiş haldeyken artık süzeceğim ve fasulyenin ikinci işlemine geçeceğim, yani pişirme işlemi. 3 aşamadan oluşacak. Üçüncü aşamayı da fırında sonlandıracağız. Bu bir güveç olabilir, döküm kap olabilir, fırına ısıya dayanıklı herhangi bir tencere olabilir. Pişirdiğimiz fasulyeyi bu tencerenin içine alıp fırında son işlemini gerçekleştireceğiz. Üzeri böyle hafif yanmaya başlayacak, iyice bütün suyu özleşecek ve hiç suyu kalmayacak aslında. Sadece kuru fasulye, tereyağı ve güzel bir salça tadı alıyor olacaksınız. Bir iki küçük noktası var, püf noktası var. Fasulyeyi ne kadar parlak yapan, ne kadar lezzetli yapan bir iki gizli bilgi vereceğim size. Onlarla sizler de evinizde, o dışarıda yediğiniz güveçteki muhteşem kuru fasulyeleri yapabiliyor olacaksınız. Şimdi kuru fasulyeyi artık süzüp pişirmeye geçiyorum.
Şimdi benim böyle bir fırın kabım, fırına dayanıklı bir tencerem var aslında, döküm tencere gibi. Ama güveç özelliği de görüyor. Bu tencerenin içerisine mutlaka Trabzon tereyağı mümkünse, ama bulamazsanız bu marketlerde satılan yemeklik tereyağı vardır. Daha tuzlu olur biliyorsunuz. Yani kahvaltılıkta ya da pastacılıkta kullandığımız tatlı tereyağı değil, tuzlu bir tereyağı. Mutlaka tuzlu tereyağı eritmeniz gerekiyor. Şöyle fasulyeleri kenara alıp bir de çarliston biber doğrayacağım. Bu kuru fasulye tarifinde soğan yok. Ben soğan kullanmıyorum pişirirken. O yüzden siz çok seviyorsanız soğanlı da yapabilirsiniz. Şöyle küçük küçük çarliston biberleri doğrayacağım öncelikle. Fasulyeyi haşlarken mutlaka üzerinde bir köpük beliriyor. Sürekli gidip gelip o köpüğü de alıyor olmanız gerekir. O işte fasulyenin köpü dediğimiz kısmı, o kısmı sürekli attığınız zaman çok daha kaliteli, böyle pırıl pırıl bir fasulye haşlamış oluyorsunuz. Çok uzun süre haşlarsanız fasulyeleriniz patlayıp üzerindeki kabuklar çıkmaya başlıyor. Bunu da yapmak istemiyoruz. O yüzden aslında ilk haşlama işlemi çok önemli. Biraz başında durmak gerekiyor. Çok da dağıtmamak lazım, tekrar söylediğim gibi. Bugün kuru fasulyeyi kavurmalı yapacağım. Siz isterseniz daha önce kavurduğunuz etle yapabilirsiniz. İsterseniz sucukla yapabilirsiniz. İsterseniz pastırmalı yapabilirsiniz. Bazen böyle füme kaburga etle de çok yakışıyor. Ya da içine hiç et koymayıp sadece porsiyonluk güveçlere bu tencerede pişirdikten sonra kişi başı porsiyonluk güveçlere bölerek o porsiyonların üzerine de pastırma bırakabilirsiniz. O zaman da çok lezzetli oluyor. Bu tamamen sizlerin nasıl sevdiğine bağlı. Hiç etsiz de yapabilirsiniz söylediğim gibi. Şimdi tereyağı eridiğinde çarliston biberleri içine bırakıyorum. Ve içine kavurmayı küp küp doğrayacağım.
Tatlı olarak da fırın sütlaç yapmayı istedim bugün. Karadeniz'de biliyorsunuz Hamsiköy sütlacı çok meşhur. Hamsiköy sütlacının en önemli özelliği sütün Hamsiköy sütü olması gerekiyor. Bizim burada İstanbul'da bunu bulmamız çok zor biliyorsunuz. O yüzden biz normal yine ama pastörize olmayan açık süt aldık ve sütü kaynatmaya başladık bile. Bir kenarda süt kaynıyor. Sütün ortalama şöyle söyleyeyim, burada 3 litre süt var. 2,5 litreye inene kadar kaynıyor olması gerekiyor. Bu kadar uzun süre ve yoğun kaynatmamın sebebi şu: sütün içindeki bütün su oranı uçacak, süt iyice sararmaya ve koyulaşmaya başlayacak. İşte o zaman kıvam alıyor sütlacınız. O zaman çok fazla nişasta koymanıza, çok fazla pirinç eklemenize gerek kalmıyor. Karadeniz'deki o sütün o kadar yağlı ve lezzetli olmasının sebebi aslında onun da bir dönemi var. Hayvanın en yağlı döneminde sütünün en lezzetli olduğu zaman Hamsiköy sütlacı en güzel lezzetini verdiği dönem oluyor. Onlar da sütü çok uzun süre kaynatıp aslında yurt dışında da yaparlar, koyulaştırılmış krema şeklinde kullanırlar. Tam da bu işlemi yapıyorlar. Çok uzun süre kaynatıp sütü adeta krema haline getiriyorlar. Biz de bugün yapabildiğimiz kadar burada çektirene kadar 3 litrelik sütü 2,5'a inene kadar kaynatacağız ve sonra sütlacı yapmaya başlayacağız. Artık kavurmaları ilave edebilirim. Bir yemeği yaparken orijinal lezzetini yakalayabilmek için bizlerin de mümkün olduğunca en iyi malzemeyi kullanması gerekiyor. Bunu belki normal bir tereyağıyla yaparsam ya da zeytinyağıyla yaparsam aynı lezzeti alabilmeniz mümkün olmayacak. O yüzden ne kadar yöresine yetişebiliyorsak yetişiyor ama yetişemediğimiz yerde muadillerini bulmaya çalışıyoruz. Sizler de tereyağı konusunda, kavurma seçimi konusunda, salça konusunda ve fasulye konusunda biraz daha hassas davranırsanız işte oralardaki lezzeti birazcık daha yaklaşmış olursunuz. Bugün de böyle yöresinden getirdiğimiz fasulye ile yapalım istedik. Tereyağı yine bizim Trabzon'dan gelen tereyağımız. Umarım Karadeniz'deki lezzete yaklaşacağız. Artık salçasını ilave ediyorum. Salça konusunda bonkör olun. Çünkü oldukça su katacağımız için kuru fasulyeyle de rengi açılmaya başlıyor. Tekrar da bir fırınlama işlemi yapacağız biliyorsunuz. Mutlaka domates salçası olmalı. Kuru fasulyeye biber değil domates çok yakışıyor çünkü. Bu aşamada tuzunu ve karabiberini de ilave edeceğim.
Eğer siz bir tencerede bu işlemi yapıp toprak güveçte fırına verecekseniz toprak güvecinizi fırın ısınırken içinde birlikte ısınması için boş halde bırakın lütfen. Çünkü soğuk bir güvecin içine pişirdiğiniz kuru fasulyeyi koyup fırına attığınız zaman o toprak güveç ısınana kadar uzun bir zaman geçiyor ve fasulye hemen pişmeye başlamıyor. O yüzden güvecinizi mutlaka fırında önceden ısıtmış olmanız çok önemli. Bu her yemek için böyle. Türlü de yapsanız güvecinizi mutlaka fırında ısıtıp malzemeleri sıcak güvecin içine koyun. Hem pişirme işleminiz hızlanır hem de içindeki yemeğiniz böyle ısıyla dengelenene kadar kendini salmamış olur. Bunlar çok küçük püf noktaları ama aslında hepimizin bilmesi gereken şeyler. Şimdi artık fasulyenin iç harcı olmaya başladı. Biberler kavruldu. Salçanın o çiğ kokusu gitti. Mis gibi tereyağı kokuyor. Ben artık haşladığım fasulyeleri tencerenin içine bırakıyorum. Zaten yarı pişmiş, oldukça diri duruyor fasulyeler, görüyorsunuz. Şimdi bu aslında Rize'de çok önemli bir sır ama bu sırrı sizlerle paylaşmasam olmayacaktı. Bu kadar lezzetli ve güzel bir fasulyenin bir sırrı olmalıydı mutlaka ki. O sır da şu: içine dışını iyice yıkadığınız bir limonun, yarım limonun, burada yarım kilo fasulye olduğu için suyunu sıkıp kabuğuyla birlikte içine bırakıyoruz. O içindeki kabuğun bütün lezzeti fasulyenize geçecek ve limonun parlaklığı kuru fasulyenizi pırıl pırıl yapacak. Bu da çok önemli ama gizli kalmış bir püf noktası. Umarım Rize'deki ustalarım bu sırrı paylaştığım için bana küsmezler. Şimdi yine olmazsa olmaz bir başka şey kuru fasulye için acı kurutulmuş Arnavut biberi. Ben acısı biraz daha çıksın diye bölerek atacağım. Şöyle kesip içindeki tohumların çıkmasını istiyorum. Artık sıcak suyunu ilave edebilirim. Çok fazla su koymayın. Biz biraz böyle Karadeniz usulü yaptığımız için susuz bir kuru fasulye yapacağız. Sadece fasulyelerin üstü geçsin. Şimdi bu şekilde bir 10-15 dakika kaynayacak. Sonra 200-220 derecede ısıttığım fırına gönderip bir 15-20 dakikada üzerlerini kızartacağım.
Şimdi süt iyice kaynamaya başladı. Gittikçe azalıyor. Zaten tencerenin kenarındaki çizgiden de fark edebilirsiniz ne kadar azaldığını. Yaklaşık şu an 300 mililitre kadar azaldı bence. Birazcık daha kaynayacak. Bu arada süt kaynadıktan, yani normal kaynamasına ulaştıktan sonra ben içinden bir kase kadar ayırdım ve soğuttum. Bu soğuyan sütün içinde nişastayı incelteceğim. Mutlaka sütünüzü kaynattıktan sonra ayırın. Pastörize süt değilse bizimki gibi. Nişastayı soğuk sütün içinde inceltiyorum. Bu fırın sütlaçı olduğu için nişasta kullanacağım. Ama Hamsiköy sütlacı olsaydı, yani Hamsiköy sütüyle olsaydı bu nişastaya bile gerek kalmayacaktı. O kadar kıvamlı ve lezzetli bir sütün içinde bir parça pirinç ve şeker zaten istediğimiz sütlaç kıvamına eriştirecekti bizi ama biz şu an normal fırın sütlaç yapıyoruz. O yüzden böyle nişastayı iyice inceltiyorum içinde. Hiç topak kalmayana kadar karıştıracağım. Nişastalı süt hazır. En son ilave ederken içine bir tane de yumurta kıracağım. Kırdığım yumurtayı da beraberinde katacağım. Pirinç artık sütle buluşabilir. Yeterince kaynayıp azaldığı için pirinci koyuyorum. Çok az pirinç kullanıyoruz çünkü nişastayla bağlayacağız zaten sütlacı. Pirinçler yumuşayıp şiştiği zaman da şekerini ilave edeceğim. Biraz da şekerle kaynayacak ve daha sonra nişastalı soğuk süt, içine kırdığım bir yumurta, ama yumurtanın sarısı tabii ki, bir yumurta sarısıyla beraber incelttiğim nişastalı sütü de en son sütlacın içine koyup sütlacın pişirme işlemini bitireceğim. Daha sonra küçük fırın kaplarına alıp içi su dolu bir tepsinin içine fırına göndereceğim. İşte o aşamaları hep birlikte yapıyor olacağız. Şimdi birazcık pirincin şişmesini bekliyorum. Tabii pirinci pişerken sürekli karıştırmamız da gerekiyor ki pirinç dibe çöküyor ve dip tutabiliyor sütlacınız. Artık pirinci iyice yumuşamaya başladı. Ben şekerini ilave etmek istiyorum. Bir 5 dakikada şekerle birlikte kaynayacak. Burada nişastayı soğuk sütle inceltmiştik biliyorsunuz. Bir yumurtanın sarısını ayırdım. Onu da ilave ediyorum içine. Şimdi bu soğuk süt, nişasta ve yumurta sarısı karışımını sütlaca ilave ediyorum.
Burada sadece bir 5-10 dakika kadar birlikte kaynamaları yeterli. Biraz daha yoğunlaşacak ve güveçlerin içine alacağım. Güveçlerin içine koyduktan sonra da fırın kabına mutlaka su koymamız gerekiyor ki sütlaç komple pişmeye devam etmesin. Çünkü zaten yeterince istediğimiz kıvamı tencerede aldı. Burada sadece üzerini yakmak istiyoruz. O yüzden bu çizgiye gelecek kadar olan yere su koyacağım ve suyun içinde sadece üstlerini fırında yakmaya devam edeceğim. Artık sütlacın altını kapatıyorum. Kaselerken de böyle dibinden karıştırarak alırsanız pirinçleri eşit miktarda porsiyonlamış olursunuz. O yüzden hep üstten almayın lütfen. Karıştırdıkça alttaki pirinçler de yukarıya çıkıyor. İçine kattığımız yumurta sarısı üstlerinin daha da kızarmasını sağlıyor. Sadece üzerine bu hazırladığınız yumurtalı karışımı sadece üzerine koyarsanız sadece üstü kabuklanıyor ama üzerinde bir sarılık ve yumurta kokusu oluşuyor. Bunun olmasını istemediğimiz için içine katıyoruz. Ben sütlaca vanilya koymuyorum. O sütün mis gibi kendi kokusu ve pirinçle birlikte yeterince aromasının lezzetli olduğuna inanıyorum. Normalde Karadeniz'de de asla vanilya katılmaz sütlaca. Siz ama süt kokusundan hoşlanmıyorsanız yine de katabilirsiniz tabii ki. Bu da son porsiyonum olsun fırına göndermek için. Suyu kaseleri fırın tepsisine koyduktan sonra ilave edin. Çünkü başta suyu koyarsanız kaseler ağırlık yaptığı için taşmaya ve içine su dolmaya başlıyor. İçine kesinlikle su gitmemesi için böyle sonradan dışarıdan ilave ediyoruz. Bu kadar yeterli. Şimdi önceden ısıttığımız 200 derece fırına göndereceğiz ama bir 5 dakika fırında birlikte su ısınacak. Daha sonra sadece ızgara bölümünü açıp bir 5 dakika, hatta onun başında durun. Bazen 3-4 dakikada bile olabiliyor. Sadece üzerleri kızarana kadar pişirmeye devam edeceğiz. Bu yemeklerin yanına bir de böyle lahana kavuralım istedim. Kara lahana kavurması yapacağız. Şöyle kara lahanalar biraz daha uzun sapları oluyor. Şu baştaki sap kısmı çok sert olduğu için buralarını istemiyorum. Diğerlerini ayıklamıştım. Siz de bunu göstermek için ayırdım burada. Şu baş kısımlarını istemiyorum aslında. Şöyle kara lahanaları iri iri kıyacağım. Sadece soğan ve zeytinyağı ile kavuracağım. Daha sonra üzerine süzme yoğurt, isterseniz sarımsak ilave edebilirsiniz. Biraz da kırmızı toz biberi zeytinyağında yakıp kavurduğum lahanaların üzerine dökeceğim. Bu da aslında tıpkı pazı ve ıspanakta yaptığımız gibi bir kavurma çeşidi. Ama bugün madem her şey Karadeniz mutfağından, yanına yapacağımız yoğurtlu sebze de kara lahana olsun istedim. Hazır tam da mevsimiyken bir kara lahana kavurma yapacağız. Lahanayı kavurduktan sonra yumurta da kırabilirsiniz. O da çok yakışıyor kara lahanaya.
Şimdi lahanaları şöyle tekrar doğradığım kaba alıyorum. Şimdi soğanı doğrayacağım. Ocağın altını yakabiliriz. Bir yandan tavamız ısınsın. Karadeniz'de birçok evin bahçesinde kara lahana zaten var. Herhangi bir yemek yapmak istedikleri zaman, çorba yapmak istedikleri zaman hemen bahçeye inip 5 dakikada lahanalardan şöyle birkaç karın altından hatta birkaç parça lahana çıkartıyor. Yemeklere doğrayarak lezzet katıyorlar. Bence dünyanın en büyük lüksü o. Bahçenizden inip yemeğiniz için gereken herhangi bir şeyi koparmak kadar insanı mutlu eden bir şey olamaz. Keşke bizlerin de imkanı olsa, burada öyle bir fırsatımız olsa bir şeyler ekip biçebilsek. Beykoz bölgesi biraz daha buna müsait aslında. Ben o konuda o yüzden çok şanslıyım. Çalıştığım restoran o tarafta ve gidip böyle bahçelere ablalarla birlikte bir şeyler ekip sonra da toplayıp yemeklerime dahil edebiliyorum. Sizler de bu tarz aktiviteler yapabilirsiniz. Çocuklarınızla hafta sonları birlikte gidip o bahçelerden rica edersiniz. Kendinizin toplamasını ve onları sepetleyerek evinize götürmenize izin veriyorlar. Bence çocuklara biraz bunları öğretmek gerekiyor. Biraz bunları aşılamak gerekiyor. Çünkü hala hangi sebzenin toprakta, hangi meyvenin ağaçta yetiştiğini bilmeyen çocuklarımız var. Bunlar birazcık da bize düşüyor galiba görev olarak. Ben fırsat buldukça oğlumla gidip bu tarz bahçeleri ziyaret ediyor. Bazen mantar topluyor, bazen pancar söküyorum. O yüzden hem öğrenmiş hem de eğlenmiş oluyoruz. Aynı zamanda da sağlıklı besleniyoruz. Sizler de lütfen fırsat buldukça bu tarz aktiviteler yapın. Şimdi biraz soğan pembeleşsin. Hemen üzerine kara lahanaları ekleyelim. Soğanı kavururken tuz ilave edeceğim. Artık iyice yumuşadılar. Kara lahanaları da ilave edebilirim. Kara lahanayı yıkadığım suyla birlikte koyduğum için ekstra su ilave etmeyeceğim. Zaten pişmeye başladıkça o dibine çöken suyla beraber yumuşayacak ve azalacaklar. Sadece soğanın yanmaması için biraz altını kısıyorum. Şimdi kara lahana ile beraber süzme yoğurt da kullanmak istedim. Şöyle bir miktar tuz. Dilerseniz sarımsak ilave edebilirsiniz bu aşamada. Tuzla yoğurdu çırpacağım.
Süzme yoğurt da hazır. Bir de üzeri için biberli yağ yakmak istedim. Şöyle zeytinyağına biraz kızdığı zaman kırmızı toz biberi atıp hemen kapatacağım. Şu an bütün stüdyoda zaten muhteşem bir kuru fasulye kokusu var. Bununla hiçbirinizin ilgilenmeyeceğini çok iyi biliyorum. Çünkü muhteşem bir fasulye kokuyor ve herkes burada sabırsızlıkla o fasulyeyi bekliyor. Ama karalahana da çok sağlıklı ve hafif bir sebze. Bence fasulyenin yanına çok yardımcı olacak. Böyle yoğurduyla beraber yediğiniz zaman o fasulyeyi de dengelemiş olacak. İyice zeytinyağı kızsın. Altını kapatıp toz biberini atacağım. Kapatıp atma sebebim de şu, daha öncelerinde de söylemiştim. Eğer birlikte kızartmaya devam ederseniz o kırmızılığı gidiyor ve kararmaya başlıyor biber. Kararmasın diye kızmış yağı kapatıp öyle atacağım. Böyle lahana çökmeye başladı. Çöktükçe aşağıdan yukarıya, soğanları yukarıya çeker halde şöyle kavuruyorum. Yüksek ateşte haşlamadan kavurursanız yemyeşil kalıyor lahana. O yüzden bugün o yöntemle pişirdim. Şimdi kızgın yağı kapatıyorum. Ve sıcak haldeyken, altı kapalıyken üzerine kırmızı toz biberler ilave ediyorum. Zaten o sıcağıyla biber pişiyor bile. Kara lahanayı kapatabilirim. Tabağımıza alalım. Şöyle çok da ölmesini istemiyorum. Kavurduğum kara lahanayı tabağa alacağım.
Bakır olduğu için sapı çok kızıyor. Bakın böyle kıpkırmızı kaldı. Eğer pişirmeye devam etseydim kararacaktı bu yağ. Şöyle üzerine cos diye de zeytinyağı döküyorum. Tereyağı değil zeytinyağı, çünkü yoğurdun üzerinde tereyağı olursa donuyor. Ben o yüzden zeytinyağı kullanıyorum. Biraz da karabiber çekmek istedim. Of, mis gibi sağlıklı bir sebze yemeği oldu. Ama şimdi asıl olay fırındaki kuru fasulyede. Hemen onu ve sütlacı çıkarıp sunuma geçiyorum. Ve işte aslında günün yıldızı fırından çıkmak üzere. Muhteşem kuru fasulye. Güveçte iyice bütün suyunu çekmiş, tamamen tereyağısı kalmış. İçinden limon kabuğunu mutlaka çıkartın. Çıkartın ki sırrımız ortaya çıkmasın. Bugün size Rize'nin unutulmaz lezzetlerinden birini, yani güveçte kuru fasulyesini yaptım. Yanına en sevdiğimiz fırın sütlacı ve yine çok hafif ve sağlıklı olduğuna inandığımız, üzerine yoğurtla ve kızdırdığımız biberli yağ ile çok yakışan karalahana kavurmasıyla birleştirmek istedim. Umarım sizler de böyle bir güveçte kuru fasulyesi yapar, ailece afiyetle yersiniz. Bir başka bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın.